Evet, çok sevdiğim bir topçuyla başlıyorum. Enes Ünal. Evet, sadece yaşını bulabildik. Tam yirmi altı yaşında birini arıyoruz. Ben şimdi ligini ve mevkisini bulmak adına Tonali yazıyorum. Premier Lig'de değil. Orta saha oyuncusu da değil. Serie A'ya gidiyorum ve Bastoni yazıyorum. Bu da yirmi altıdan küçük olabilir. Serie A'da oynadığını bulduk. Tomori diyorum. Milan'da da oynamıyormuş.
Milan'da değil.
Napoli'yi düşünüyorum. Lazio'yu düşünüyorum. Biraz seni düşünüyorum Barış'ım.
Ama bir takımında da
Abi ben yirmi dört yaşındayım.
Evet, Ali dostumuzdan Bremer önerisi geldi. Hemen deneyelim. Değilmiş.
Juventus.
Ama yirmi altı yaşındaymış Ali'cim, tebrik ediyorum.
Ali
Ben bu oyunda çok iyi değilim sanırım arkadaşlar.
herkesin oyununu <laughs> tekte bildikten sonra sen...
Harbiden rezil adam.
Evet.
Herkes biliyor.
Kamera önü çok farklı arkadaşlar. Merih Demiral diyorum. Atalanta'da oynadığını bulduk. Şey olabilir mi ya? Mahle.
Evet, tebrikler.
Tebrikler.